Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Squid Game'den bir şey aldım. Squid Game'den değil de annem bugün Karşıyaka'ya gitmiş. Bana hediye almış. Bakın şöyle göstereyim. Squid Game diyor arkadaşlar. Hatta sesini size şöyle şıkırtatayım. Ya da duymuşsunuz sesinizi. İlk önce şöyle çekiyoruz. Hazır mısınız? Hop. Beş taş oyunu çıktı arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Bakın beş taş. Beş taşı şimdi yapmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyiz? Bunların içi açılıyor. Bunda açılmıyor. Şimdi hop da olmadı. Ya neyse olmuş gibi sayak. Ondan sonra hop şunu yapıyorsun, hop yakalıyorsun. Hile yapıyorum, çok mükemmel bir hile. Tuttum ve kırmızıyı da at. Evet tuttum. Ondan sonra hop hilemize devam ediyoruz. Ondan sonra hop hop parmağımıza koyuyoruz şöyle işte oyuncu bir tane oyuncu yapmıştı ya. Aynı o hile yapmadı. Ben hile yapıyorum. Doğrusu arkadaşlar o bunu beş taş yapan kişi var ya, o aslında kamera arkasında bayağı ezberledi nasıl yapıldığını. O yüzden tık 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 diye yaptı. Şimdi biz ben de hemen yapıyorum. Ben hileyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar nasıl göstereceğim bilmiyorum kamerayla. Bir tanesi elimden düştü. Bakın. Evet. Aa. Neyse işte elimin üstü. La. Arkadaşlar bir dakika, beş taş şeyi kaçtı. Benim bir işim çıktı arkadaşlar. iki dakika geliyor. Evet arkadaşlar işimi yaptım. Şu şey yere düşmüştü. Annemle birlikte bulduk. Şimdi neredeydik? Ha, eldeydik. Ele koyduk işte. Hop şöyle yakaladık. Allah. Lan. He. Şöyle yakaladık arkadaşlar. Hop bakın oyunu kazandım. Oyunu kazandım bakın. Ende var. Bak bir, iki, üç, dört, beş. Beş taş oyunumuz da böyleydi arkadaşlar. Hile yapa yapa yaptık. Ger- gerçekte bu arada saniye biterdi ve ben tah diye vurulurdum.
Şimdi böyle hemen özenli özenli, bir dakika arka e, size de göstermem lazım. Bakın a, kamera. Bakın işte şöyle kutumuzu koyuyoruz. Hop. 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 Ve hop. Evet, düzeltelim. Hop hop. Ve kutusunu kapatıyoruz. Kutusunu kapatıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve karanlıkta kapatıyorum. Ee, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.